Galibiyet tabii güzel bir şey. Yani bir tarafta oynamayan bir takım, biraz bir tarafta çok az biraz kıpırdanan bir takım ve neticesinde 2-1'lik bir galibiyet. Tabii tartışmalar çok fazla. Futbolu konuşmuyorsunuz, hakemi konuşuyorsunuz, verilen kararlar, verilmeyen kararlar. Hep biz zaten bunlarla başlıyoruz. Ama tabii uzun bir aradan sonra Galatasaray'ın galip gelmesi, çalkantılı dönem deniliyor ama Galatasaray'da fazla çalkantılı dönem olmaz onlar. Tabii kamuoyunda fazla abartılan bir şeyler. İçlerinde kapatırlar, ederler. Ama galibiyet güzel. Dedim ya, çok fazla bir seyir zevkinin üst seviyede olduğu bir maç değil.
Hı hı.
İki taraftan da şeyde Erzurumspor'un da ne oynadığını bilmiyorsunuz. Yani belki bir maçlıktır bu. Bu maça
Hiç oyuna giremedik dedi teknik direktör Mehmet Özdilek.
hiç yoklardı yani.
Ben bu kadar beklemiyordum dedi mesela.
Hiç yoklardı. Hiç yoklardı yani. Ya, bu şeydir yani işte anlık meselede haftası haftasını tutmuyor bizdeki takımlar, şöyle alıp da gümbür gümbür gelen bir 7 hafta 8 hafta bir takımlarımız yok. Şu ana kadar yok. Göremedik. Bakalım. Topu ben Mehmet'e atayım.
Şimdi öncelikle Erzurum'a geçmiş olsun diyelim. Galatasaray'ı tebrik edelim. Kazandılar öyle ya da böyle.
Hı hı.
Yalnız biliyorsunuz Fatih Hoca var bizim gollerimizi, bizim pozisyonlarımızı sağlık taraması gibi inceliyor dedi.
Olaylar başka tarafa evriliyor dedi mesela. Tam cümlesi yine VAR'la ilgili.
Dün incelemedi mesela var. Çünkü inceleseler aslında golden önce Babel'in topu
Faul pozisyonu değil mi?
anormal bir hareketle aldığını, tabii yani güreşe döndük orada.
Güç kullanarak diyorsun.
Ondan sonra tekrar ayağa geçti top, futbol devam etti. Normal şartlarda olması gereken pozisyonun incelenmesi ve golün verilmemesiydi. Erzurum kötü oynar, Galatasaray iyi oynar. Galatasaray berbat oynadığı bir oyun da kazanabilir.
Yine Erzurumspor için bir penaltı pozisyonu maçın sonunda yine o da vardı konuşulan.
Herhangi yani şimdi özellikle Erzurum olunca şöyle bir sıkıntım var benim. Erzurumspor ligden düştüğü zaman ben ısrarla aynı vurguyu yapmaya çalıştım ki fikrim sabit bu konuda. Erzurumspor planlı ve programlı olarak ligden düşürüldü.
Hep söylüyorsun bunu.
Ya maçları seyrediyoruz.
Evet.
Erzurumspor'un lehine ve aleyhine verilen kararlara bakıyoruz. Lehine verilen kararlar yok. Aleyhine çok. Dolayısıyla bir takım bir de çok ciddi bir mücadele ortaya koyup da bu şekilde devam ediyorsa ben zaman zaman futbol şube sorumlusuyla telefonda da konuşuyorum kendisiyle. Sürekli aynı şeyi söylüyorum. Bu iş sadece sahada oynadığınız futbolla kazanılmıyor. Sesinizi güçlü çıkartın. Bir de bazı kulüplerimiz şunu yapıyor mesela. 6 kere hakkı yeniyor, 7. de bağırıyor. Hayır kardeşim, ilkinde bağır, ilkinde sesini çıkart.
Geçen sezon herhalde hakemlerden şikayet etmeyen bir takım kalmamıştı diye hatırlıyorum.
Ya
Şu anda da yok.
Doğru mu? Ya şu anda evet daha 6.
yeni Sinem,
haftadayız bu arada yani.
Ya dur bakalım.
Doğru.
<laughs>
Doğru.
insanların içine sinmeyen şey şu. Eminim Galatasaray camiası kazandığı için keyiflidir, mutludur. Ama onların da içinde burukluk vardır. Yani aklı selim olan, vicdanıyla düşünüp konuşabilen insanların hepsinde Kardeşim ben böyle kazanmamalıydım düşüncesi vardır. Yani hak yiyorsunuz.
Mehmet şu anda ne türlü kazanırsan kazan, bütün genel olarak konuşuyorum, mübah. Şimdi sen dedin ya Babel'in yaptığı güreşe benzeyen pozisyon. Önceden oraya bir giriş var.
Hı hı.
Yani Babel'e bir giriş var. Yandan gelip de bir perdeleme, ayağa koyma.
Ondan önce yani Babel'in faul diye konuşulan pozisyonundan önce.
Ondan önce Babel'in hareketinden önce tabii. Öyle bir var. Mesela son saniyede, yani buna ben futbol gerizekalılığı derim. Saracchi'nin yaptığı. Verirsin vermezsin. Ya kendini önce attı.
O da işte maçın sonunda Erzurumspor lehine verilebilecek penaltı pozisyonu.
Sonunda elinle itiriyorsun. Yani öyle bir şey ki bizim topçularımızda da kabahat var. Abi sen istediğin kadar, istediğin kadar söyle, istediğin kadar kurgula. Futbolcu bir yerde oraya girmiş adam, sıfıra girmiş adamı sen niye itirirsin? Yani normal bir baksan verirsin vermezsin, tekrar söylüyorum. O itirmeyle düşer misin, düşmez misin?
Zaten çok riskli.
Şimdi şunu söyleyebilir miyiz hocam?
O da farklı bir şey.
Yani Babel'in pozisyonunda, gol olan pozisyonda Babel'e geri dönüp faul verse o gol olmayacak.
Hı hı.
Erzurum'un penaltısını verse bir anda
Maç bambaşka bir yere gidebilir yani.
Farklı bir şey gider yani.
şunu söyleyeyim bakın, hakemin görevi maçı yönetmek.
Aynen.
Bakın maçı yönetmek, idare etmek. Bak idare etmekle yönetmek arasında dev bir fark var. Kelime olarak birbirine çok benziyorlar belki ama çok ciddi bir fark var aslında. Bizde idare etmiyor, yönetmiyor, hükmediyor.
Hiçbir şey yapmıyor ya.
Bak hükmediyor hocam. Yani şu, ya direkt sonucu etki ediyorlar.
Yani sonucu etki ediyor mu demek istiyorsun Mehmet Emin?
Her türlü.
Direkt sonucu etki ediyorlar. Ya geçen hafta Göztepe Fenerbahçe maçı oynandı. Bir penaltı pozisyonu var. İşte Serdar Aziz'in pozisyonu. İki oyuncunun birbirine teması yok. Sonradan Göztepe'li oyuncu Serdar'a temas ettiriyor kendini ve penaltı alınabiliyor. Mesela Falcao kırmızı kart gördü. Kariyerindeki ilk kırmızı kart.
Evet.
Meireles de kariyerindeki ilk kırmızı kartı.
Üçüncü galiba. Yani Süper Lig'de ilk, tüm kariyerinde üçüncü ama daha önce Arjantin'de görmüş.
Süper Arjantin'de görmüş mü?
2005-2006 sezonu galiba. Yanılmıyorsam yani bayağı <laughs> 15 sene olmuş yani.
Hasretini dindirdik yani 15 sene sonra. Ya Meireles ilk kırmızı kartını Türkiye'de görmüş. Yani haklı kartlardır. Ona bir şey söylemiyorum. Ama şu var. Maçın başında öyle bir pozisyonda düdük çalmanız gereken çalmıyorsunuz. Çalmıyorsun ya. Mesela hakemlerin şeyini de ben anlamıyorum. Bu pozisyonları sayıyor ya. 1, 2, 3, 4 şöyle bir de gösteriyor. 4 oldu. Şimdi o yüzden sana sarı kart. Ya kardeşim benim ilk faulüm. Faul yapmış. Sarılık bir faul. Ver. Ya birinci dakika ise birinci dakikada.
Büyük olasılıkla neyden kaynaklanır biliyor musun?
Maçları dengelemeye çalışıyorlar.
Dengelemeden ziyade futbolun içinden çok gelmeyen hakemlerimiz var. Yani belki de işte amatör olarak mutlaka bir yerlerde oynamışlardır. Ama fazla bu temaslı oyunun nerede faul olduğunu, nerede olmadığını bilemiyorlar. İzleyin abi, ama ben mesela kendi mesleğimden dolayı bütün dünyayı tarıyorum. Nerede oyuncu var, ne var, ne de sistemleri öğrenmeye çalışıyorum daha hala. Abi sen de Avrupa'daki hakemleri gör. Bizde nasıl çizgiye gidiyorsun, arkandan, ensenden nefesini hissediyorsa <laughs> öndeki oyuncu atıyorken pırt faul alıyorsun.
Hı hı.
Abi böyle bir şey yok.
Sonra sen faulün 2'ye 2, ikili yani omuz omuza fauller de nerede verilir? Dün hakemin şeyine bak, fizyonomisine bak, mimiklerine bak, tamamıyla uçtu. Yok yani. Hükmedemiyorsun artık. Futbolcuya da hükmedemediğin zaman, sahaya hükmedemediğin zaman, maçı eline alamadığın zaman bu sefer maç elinden uçup gidiyor. İşte konuşulanlar buralarda ve herkesin konuştuğu hakem futbolu konuşmuyorsun.
Evet, futbolu konuşamıyoruz.
Rezil bir futbol var. Bu kadar paralar veriyorsun. Bu kadar. Şimdi dünkü maçtan yola çıkalım. Galatasaray şampiyonluğa bu kadro götürür mü?
Kadro götürür.
Bak dünkü oyunundan bahsediyorum.
Oyun mu götürmez diyorsun?
Oyun götürmez.
Oyundan bahsediyorum. Çünkü ne sahadan bir bindirmeyi görebiliyorsun. Mesela Emre Kılınç gol var. Golün haricinde hiç yok. Bu çocuk hiç oralarda aktivitesi veyahut da bir organizasyon, kanat organizasyonu yok mu? Sol tarafa nedir Galatasaray'da belli. Babel içeri girecek, Saracchi girecek, ortaya kesecek, atarsan atacaksın. Öbür taraftan aynı şekilde Omar daha gelmiyor.
Hı hı.
Beklediğimizde Emre Kılınç vermiyor. Golü attın tamam ama bunları da düşünmek lazım.
Aslında sezona böyle başlamadılar desek doğru olur mu? Yani çok yok ya o zaman da hep konuşuyorduk.
Ya o aldattı bizi.
Çok erken bunları söylemek için diye belki ama
Yani.
Vallahi ben balon patladı dedim.
yani ama Emre Kılınç, Omar daha aktif bir performans göstermiyorlar mıydı sezonun başında?
Bak Sinem, ben balon patladı dedim. Şimdi şu var. Rakibin kadar güçlüsün. Rakibin oyunu senin kaliteni ortaya çıkartıyor. Şimdi ilk maç Antep maçıyla Antep yendi.
Antep maçıyla evet.
Sonra Başakşehir'i yendi. Başakşehir'i yenmek aslında çok kıymetli görünüyor. Niye? Geçen sezonun şampiyonu.
Hı hı.
Halbuki ilk hafta Hatay'dan farklı bir skorla mağlup olup geldi. Sonra gördük ki devamında Başakşehir'i herkes yenebiliyor. Başakşehir geçen hafta kazandı ilk Trabzon maçı.
Hı hı.
Ondan önce bir puanı var 4 haftada.
Bu hafta kazandı bir de.
Yani bu hafta kazandı.
İşte üst üste iki oldu ilk kez.
Bu arada Başakşehir toplar.
Hı hı.
Bak Başakşehir berbat, böyle mi falan filan dedik. Abi baktık Başakşehir şu anda 6 puan yaptı. Hop hop Trabzonspor'un önüne geçti bir anda.
5 gol attı sonuçta Antalya'ya. 5-1 kazandı.
Şimdi Galatasaray'ın kazandığı maçları hatırlayalım.
Gaziantep.
Antep maçı var. Arada Neftçi Bakü var.
Evet.
Başakşehir var. Hajduk maçı var.
Hajduk var evet. Sonra Fenerbahçe derbisiyle beraberlik başlıyor zaten.
Yani şimdi bu 4 maç üzerinden biz anormal bir şeyden bahsettik. Aa, Galatasaray şampiyon olur falan. Ya olmazsın. Bu futbolda olmazsın. Şimdi rakibin oyununa bakacaksın.
Hı hı.
Sonra bakacaksın. Mesela bazı takımlar var. Mağlup oluyorlar. Mağlup oldu diye yerden yere vuruyoruz. Ama takım iyi. Takım iyi. Yani futbolun doğruları var. Bunları yapıyorsun. Hocam ne dedi? Soldan gelirsin, ortayı yaparsın. Adam da kafayı vurur.
Evet.
Direkten dönebilir. Kaleci iyi günündedir. 10 tane pozisyon bulursun. Girersin, olmaz. Rakip bir tane kör gözün parmağı atar. Biz şeye mi bakacağız? Aa, kaybetmiş bu mağlubiyet. Böyle değil işte.
Değil.
Ama biz işimize geldiği gibi bakıyoruz. Yani
Zaten taraftar olarak bakıyorsun, taraftar gözünden.
kazandıysak biz süper <clears throat> takımız. Kaybettiysek berbat takım. Ama ortada oynanan bir futbol.
Biraz çabuk mu karar <laughs> veriyoruz
Ya
Haftalık.
bunlara?
anormal çabuk karar veriyoruz.
<clears throat>
Evet.
Yani 90 dakika içinde,
Haftalık bizde.
Biraz çok çabuk.
Her şey haftalık.
yani haftalığı bırak hocam, 90 dakika içinde.
Haftalık. Haftalık.
Bakın bir pozisyon anlatacağım size.
Saracoğlu stadında maç oynanıyor. Bir yönetici takriben 15 sene falan önce oluyor olay. Mehmet Yozgatlı. Sağdan topu aldı şu an hoca. Sağdan topu aldı. Cezalı maç. Taraftar yok. Yöneticiler ve basın tribünü. Sağdan topu aldı gidiyor. Hızlandı. Çok güzel gidiyor. O yönetici de kendini kaybetti. Yürü be oğlum yürü aslanım kaplanım falan. Yozgatlı gitti buradan sağdan gir müthiş işler yapıyor vurdu. Out. Yozgatlı ile beraber neredeyse aynı koşuyu yapan yönetici. Aslanım kaplanım hop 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 son vuruş Allah bin türlü.
Öyleydi zaten.
Ya onu söylüyorum aynı pozisyonun içinde aynı futbolcuyu biz anormal bir şekilde sevgiyle anıp ama devamında yerin dibine de sokabiliyoruz.
Bu işler böyle. Dün mesela <clears throat> Babel